İyi akşamlar arkadaşlar. 4 Mart 2021 Perşembe Şanlıurfa altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Öncelikle yarınki program çok zor. Üçüncü ayaktaki 2 numara Ayşe Ros ve son ayaktaki 9-3, 9 numara Jiminy Cricket, 3 numara Mapro, bu ikiliye güveniyorum ve 3. ayaktaki 2 numara Ayşe Roz'a güveniyorum. Diğer 4 ayakta her türlü sonuç çıkabilir. Zaten oyun kurgumuz o iki ayak harici çok sürprizli bir kurgu oldu. Tercihi size bırakıyorum. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 7-4. Yedili plasenin birinci ayağında 5 numara yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekilde. Birinci ayak 3, 10, 7, 9, 8. İkinci ayak 7, 4, 12 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9, 11, 13'ü ilave edebilir. Üçüncü ayak 2 numara Ayşe Roz Ferit Yardımcı'yla tek olur. Son yarışını 1700 metre mesafede 10 boy kazandı. Üçüncü ayaktaki 2 numara tekimiz. Dördüncü ayak 7, 8 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9, 10, 2, 1, 3'ü ilave edebilir. Beşinci ayak 9, 6, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8, 7, 5'i ilave edebilir. Son ayak 9 numara Jiminy Cricket, 3 numara Mapro, bu iki at yeterli. Bu iki atın dışına zor çıkar diye düşünüyorum. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak 3, 10, 7, 9, 8. İkinci ayak 7, 4, 12. Üçüncü ayak 2 numara Ayşe Roz tekimiz. Dördüncü ayak 7, 8. Beşinci ayak 9, 6, 1. Son ayak 9 numara Jiminy Cricket, 3 numara Mapro, bu iki at. Ekonomik oyunumuz bu şekildedir. Şanlıurfa tahminlerim bu şekildedir. Dediğim gibi program yarın çok zor. Çok yüksek ikramiyeler verebilir. Herkese bol şanslar diliyorum.